Polisle gizli bir anlaşma yaptım. Ama bu işi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Üstelik mafyayla da gizli bir anlaşma yaptım. Ve taraflar bu anlaşmaya uyacaklar mı? Hiç bilmiyorum. Söyle İzzet.
Bir ziyaretçiniz var hocam.
Kim?
Candan Hanım. Hocam?
Tamam, tamam geliyorum.
Merhaba.
Dışarı çıkalım. Yok kardeşim yok. Çay mı istemeyiz. Sen benim bu hayatta görmek istediğim en son insansın.
Biliyorum.
Biliyorsun. Niye çıkıyorsun karşıma?
Seni bulmak zorundaydım.
Hayatımı mahvettikten sonra.
Amacım bu değil.
Amacın umurumda değil ama yaptığın buydu. Hayatımı mahvetmek.
Belki de ne hale düştüğümü görmekse katilin cinayet mahalline uğrama dürtüsü gibi. Ya da korkunç bir cahil cesareti. Bunca yıl sonra karşıma çıkmış olmanın başka bir açıklaması yok.
Bütün bu zaman boyunca beni affetmen için dua ettim. Ayrıca sana gelmemin benimle bir ilgisi yok.
Senin bana söyleyeceğin hiçbir şey benim umurumda değil. Anladın mı? Yapacağım bir tek şey var. Asla karşıma çıkmamak bir daha. Beni ya da arkadaşlarımı aramayacaksın. Kimseyi rahatsız etmeyeceksin. Sakın.
Ama bir şey.
Anladın mı? Sakın. Alo.
Baba neredesin?
Ben mi? Ne oldu ki?
Acil gelmen lazım. Kapıda bir sorun var da senin fikrine ihtiyaç var.
Tamam geliyorum. Tamam.
Bekliyorum.